Bak buraya Baytar Efendi. Dimitri'yi kurtaracağım. Yoksa, yoksa hiç düşünmem, vururum seni.
Kaç yaşındasın sen be çocuk?
Ne yaşı be?
Kaç yaşındasın dedim be more. Cevap ver.
yirmi dört yaşındayım.
Ben yetmiş beş yaşındayım. Deden arkadaşım idi. Hacı Musa Efendi de, Nalbur Todaris da, Berber Mahmut da hepimiz arkadaş idik. Hiçbir alıp vereceğimiz yok idi aramızda. Anlamay mısınız be more? Anlamay mısınız? Ne zaman Fransızlar, İngilizler, Ruslar soktular burunlarını Osmanlıların içine, o zamandan beri birbirimize düştük biz. Biz birbirimize düştük, Osmanlı zayıflandı. Ama boşuna konuşayım. Söylediklerimi anlamayasınız. Çünkü çok gençsiniz. İçinizde sevgi için yer kalmamış sizin be more. Hep nefret var gözlerinizde. Bu oğlana gelince kolunu kesmesek ölür. Kangren olmuş kolu.
Kes Selami. Kes.